Selam Hande.
Selam Hakan, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, ne olsun. Bayrama gün sayıyorum. <chuckles>
Bayram, evet ya. Artık az kaldı. Evet, bugün, daha doğrusu bu bölümde ne konuşuyoruz? App'lerin app'i. Mega app, süper app'leri konuşuyoruz.
Mega app. <chuckles> Ya sen çok güzel söyledin onu. One app to rule them all.
Ya gerçekten öyle.
Böyle söyleyince çok iddialı da. Valla olacak gibi de.
Türkçe çevirince
Süper uygulamalar. Ya da hemen çevireyim.
süper uygulama.
O ne? Dur, one app to rule. Yok, mümkün değil. Türkçe çevirdiğim zaman çok çirkin olacak.
Bir uygulama hepsine hükmedecek.
İşte tebrikler ediyorum.
Yüzüklerin Efendisi gönderme. Peki o zaman app'ler yetmedi de mi süper app'lere giriyoruz?
Ha.
Ne oluyor?
Hayır efendim, hiç alakası yok. Tam tersi bir konu. Birazcık maliyet hesabı <chuckles> diyelim. Birazcık müşteri daha çok bizim uygulamamıza girsin, rakibe gitmesin. Başka ihtiyaçlarını da bizden karşılasın ki aman dikkati dağılır da maazallah bizim rakibe gider, rakip de sadık müşteri olur, oradan bir şey paylaşır vesaire gibi. Şu an tabii şaka yollu söyledik ama süper uygulamanın tanımı birazcık da tanımı demeyelim de çıkış noktası ve şu an aslında en çok da fayda sağladığı şeylerden birisi bu. Birazcık yine çok kısa tarihçesinden bahsedeceğim. Çin'den çıkan bir uygulama, şaşırdık mı? Çin'den çıkan ve tüm dünyaya yayılan bir uygulama türü. Çok basit, Türkiye'deki şeyle, muadille örneklendirelim, daha kolay anlaşılsın. Türkiye'de mesela Trendyol bir süper uygulama, Getir bir süper uygulama. Neden? Çünkü Trendyol'un içerisinden e-ticaret tarafında her şeyi alabiliyorsunuz. Ayrıca yemek, Trendyol yemekle beraber evinize yemek söyleyebiliyorsunuz. Trendyol Market kısmıyla beraber etrafınızdaki size yakın olan ve online, işte yani daha doğrusu kurye hizmeti olan marketlerden sipariş verebiliyorsunuz gibi. Yani online'dan sipariş edilebilecek hemen hemen her şeyi aslında Trendyol uygulamasına girip yapabiliyorsunuz. Burada bence esas şu değişim yaratacak. Getir N11'in stratejik ortağıydı. Ta 2021'de başlayan bir süreçti ve tamamlandı bu süreç. Artık N11 tamamıyla Getir'in. Şimdi Getir'in içerisinde de biliyorsunuz Getir Taksi mesela, bir taksi daha doğrusu Getir'in içerisinde. Getir İş diye bir uygulama çıkardılar. Nasıl bir kullanım oranı var çok merak ediyorum.
Evet.
Mahalle, Getir Büyük, Getir Yemek ve şimdi de eklenen N11'le beraber aslında yine her türlü kuryeyle eve getirilebilecek neredeyse her şeyin istenebildiği bir uygulama haline dönüşüyor. Bu tabii sadece böyle e-ticaret örnekleri verdik ama Hakan'cığım burada sözü de sana vereyim. Bu sadece e-ticaret platformlarının yapabileceği bir şey mi?
<chuckles> Güzel pas bu arada.
<chuckles>
Güzel pas. Güzel oyunculuk, güzel pas.
Haydi bakalım.
<laughs> Bakalım gerçekten öyle mi? Ya bu aslında şey yaparken biz ne zamandır konuşmak istediğimiz bir şey aslında Super App. İşte bu hatta Çin'deki işte WeChat içinde işte ödeme sistemi de var.
Line.
İşte sosyal medyası da var, işte alışverişi de var. Her şeyi işte tek bir app'ten yapalım falan filan. Türkiye'de işte Hande sen dediğin gibi aslında Getir falan veya Hepsiburada gibi örnekler vardı. Şimdi şeyi görünce ben dedim ki ya iş gerçekten süper app'lerin dünyasında. Hani uygulamaları zaten hepimiz biliyoruz, aşinayız ama süper app'lere şey yapıyor. Bu ara finans sektörü çok fazla süper app'lere gözünü dikmiş durumda. Orada da işte şu an artık şöyle bir dünyaya gideceğiz muhtemelen. Yani bunu kullanmak rahat olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama şimdi aslında biliyorsunuz yani işte çoğumuz herhalde birden fazla bankayla çalışma ihtimalimiz yüksek. Ve dolayısıyla her bankanın da kendi bir app'i var. İşte eğer web sitesinden, internet sitesinden girmiyorsak app'leri var. İşlerimizi kolaylıkla hallediyoruz. Artık app'ler şöyle diyor. Mesela örneğin siz Yapı Kredi'siniz veya Garantisiniz. Diyor ki diğer banka hesaplarının ve bilgilerini de aslında buraya entegre et. Onun bir entegrasyon süreci var. Sen örneğin işte diyelim ki tamamen atıyorum işte Finans Bank'ın var, Yapı Kredi'nin var, Garantin var diyelim.
Hı hı.
Bütün hepsini işte Finans Bank ve Yapı Kredi'ni mesela Garanti app'inin içine entegre ediyorsun. Veya tam tersi bu arada işte Yapı Kredi yapabilirsin, diğerlerine de yapabilirsiniz. O app'in içerisinden hangisi ise bütün banka hesaplarınız ve anladığım kadarıyla bu arada kredi kartlarını da entegre edilebiliyor ama tam ben denemediğim için bilmiyorum. Hepsini aslında tek bir finans uygulaması gibi içerisinden bütün hesap bakiyeniz vesaire hepsini görebileceğimiz bir süper app gibi bir moda sokma gibi bir şey var. Bir de yine aslında gördüğüm şeylerde işte hep şey olur ya işte klasik işte arabanın sigortası, kaskosu bir şey, evin bilmem nesi, cartı curtu. Orada da bir yenilik var. O yenilik de mesela bu app'lerden bazılarının içerisine örneğin siz evinizi, sahip olduğunuz evinizi veya işte arabanızı bunun içerisine bir şekilde ekliyorsunuz. İşte plakasından vesairesinden bilmem işte e-devlet entegrasyonuna veya bilmiyorum. Ekledikten sonra içeride onun kasko zamanı geldiği zaman o banka üzerinden veya işte vergisi ödenecekse evin diyelim ki işte emlak vergisi çıktı, çöp vergisi çıktı, iş yerinin bilmem ne falan. O app'ler üzerinden görünüp aslında bunu şey yapabiliyoruz gibi. Çok aslında kolaylaştırıcı bir mevzu ve muhtemelen de şu an bankaların kendi aralarında çok büyük bir savaşa girdiğini reklamlarda falan göreceğiz mesela.
Hı hı.
Dolayısıyla hani hem bankalar ve hem genel olarak bu süper app mevzusunda peki sence mesela Hande, burada senin fikrini merak ediyorum.
Hı hı.
Sence normal uygulamalar artık hani diğerleri tarafından yenecek ve çok az mı kullanacak? Yani süper app'lerin dünyasına mı gidiyoruz sence yoksa böyle hibrit bir düzen mi olur? Ne diyorsun?
Şöyle ki, ben tamam şimdi en başta da söyledik ya, yani birincisi aslında hâlihazırda buraya gelen müşteriye başka opsiyonlar da sunarak onu hep buranın içinde tutmak ve rakibe gitmesini engellemek. Bir ikincisi de bana sorarsan şu an, biraz reklam tarafından hani bakacak olursak, acquisition yani bir müşteriyi tünelin içine sokma süreci ve bundan sonraki işte daha çok özellikle uygulama bazlı düşünüyorum şu an.
Hı.
Yeni müşteri olma, yeni müşteri yapma, operasyonu içeriden yani, işlemlerini o uygulama içinden yaptırma maliyetleri gün geçtikçe artıyor. Şimdi bu da günün sonunda ve biliyorsun bu sene verimlilik çağı, tüm dünyada.
Hı hı.
O yüzden de hem verimli operasyonlar yönetebilmek vesaire de gittikçe de zorlaşıyor artan maliyetler sebebiyle. O yüzden de farklı farklı nedenleri var.
Bu arada hemen burada bir araya gireyim mi?
Hı.
Bu müşteri alma tarafında dedin ya mesela her marka işte her işte app belli bir kişiyi alma maliyeti diye bir şey oluyor onların tarafında ve işte diyelim ki onun karşında bir reklam harcaması yapmaya okey oluyor vesaire falan.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
TikTok'ta şeyi gördün mü? Onu söyleyip tekrar sana vereceğim. TikTok'ta yeni bir şey çıktı. Ben yapmadıkça bana daha da şey yapıyor. Şu an TikTok'un bana yani muhtemelen herkesin şeyinde belki senin de vardır. Belki hani dikkatini çekmemiştir. Eğer bir arkadaşını TikTok'a girmeye ikna edersen ve o arkadaşın 10 gün boyunca böyle reklam gibi oldu ama yani şu an meblağların ne şeyde olduğunu anlatmak için aslında bunu söylüyorum. Ve o arkadaşın 10 gün boyunca günde yarım saat TikTok'ta vakit geçirir ise
Hı.
TikTok sana 800 TL ödeme yapıyor.
Bundan hiç haberim yok.
TikTok sana 800 TL ödeme yapıyor kişi başına. Acquisition fiyatları, müşteri edinim fiyatları şu an buralarda.
Ha. Bu arada yani şimdi marka vermeden yani confidential bilgiye gireceği için söylüyorum. Marka vermeden söyleyeceğim. Belli başlı yani tamamıyla mobil uygulama üzerinden işlerini yürüten pek çok şirketin bir kullanıcıyı içeri alma için çıkabileceği indirme maliyetleri 50-60 dolarlara kadar çıkıyor. Bu bahsettiğim ucuz ürünlerde. Yani ürünler pahalaştıkça oradaki maliyetler de çoğalabiliyor. Ama söylediğin şey çok ilginç. Bunu ben görmemiştim. Haberim de yoktu yani gerçekten senden öğrendim.
Publicly paylaşılan bilgi bu. Yani bana sürekli çıkıyor mesela. Bana 400'le başladı. Yapmadım 500'e çıktı. Yapmadım 600'e çıktı.
Ay, etseydin beni davet diyeceğim.
Gerçekten 700'e 800'e çıktı.
<chuckles> Şöyle
Yani Bilmiyorum. <chuckles>
Telefon numarasından eğer davet ediyorsan bu mantıklı. Çünkü telefon numarası, hani, daha bir gibi. Mail üzerinden bir şey yapmaya çalışırlarsa içerisi fake hesap dolar ki zaten çok fazla var. Ona bir bakmak lazım.
TikTok'un ben bunu düzgün bir şekilde oturttuğunu düşünüyorum. Çünkü hani bayağı <chuckles> bugün gördüm 800 TL'ydi mesela.
Ya, aslında çok referral marketing aslında.
Enteresan.
Yani çok da şey bir şey değil.
Tabii.
Yani acquisition'a daha şöyle söyleyelim. Download ya da aktif kullanıcı sayılarında düşme olmuş olabilir. Yeni kullanıcı kazanımı düşmüş olabilir ve günün sonunda çok uzun zamandır, yani, yaklaşık 1 yıldır her çeyrek TikTok en çok indirilen uygulama olarak listelerde görünüyor. Şimdi bu yavaşlama sıkıntı.
Bu arada karşılığında istediği şey çok fazla bir şey bu arada. 10 gün boyunca her gün istisnasız yarım saat geçirmesi gerekiyor o kullanıcının.
Yarım saat.
Yani istediği şey çok kolay bir şey de değil.
Bilemedim onu. Değil, hiç değil.
Gerçekten TikTok kullanıcısı olması lazım sonrasında.
Daily active user olsun istiyor.
Daily active user o yani bir gün.
Bir de yarım saat geçirsin.
Tabii.
Çok çok if var orada.
Tabii, aynen öyle. O yüzden muhtemelen çok kârlı bir sistem şeyde.
İlginçmiş.
Çünkü şöyle düşün. Sen birine şey yapacaksın, yollayacaksın ve o kişi muhtemelen maksimum 5 gün yapacak veya yapmayacak bile ama günün sonunda indirtmiş oluyor ve sen o parayı ödemiyorsun.
Hayır, bir de şöyle bir şey var.
Falan.
TikTok'u ilk indirdiğinde algoritma seni tanıyana kadar dünyanın her yerinden garip gurup, demek istemiyorum ama her janrada, her kategoride, dünyanın her yerinden içerik çıkarıyor ve zaten insanların genellikle girer girmez "Bu ne saçma şey ya."
Tabii.
dedim ve kapattım demesinin altında yatan şey, işte, algoritmanın senin hakkında hiçbir fikrinin olmadığı o tuhaf süreç. O yüzden bana sorarsan riskli de yani, ama tabii bilmiyorum, pazar bazlı da bakmak lazım.
Evet.
Yani sadece Türkiye'ye özel çıkarılan bir promo mu, tüm dünyada böyle bir promo mu yaptı vs. O anlamda incelemek lazım. Konuya geri döneyim.
Evet.
Süper uygulama konusuna. Şimdi şöyle bir şey var. Çok fazla uygulama var. Yani sen şu an bir web sitesi açmak istediğinde ya da işte bir bunun için e-ticaret alt sitesi yaptırmak istediğinde uygulamayı yanına bedava veriyorlar. Ve özellikle de iyi yapılmamış diyeceğim. Kimse yanlış anlamasın ama bazı mobil web siteleri gerçekten çöp. Çöp yani. Özellikle de e-ticaret siteleri. Bunun aklınıza hani büyükler gelmesin. Tabii ki onlar da çok detaylı UI, UX'ler vesaire çalışıyor ama daha altyapı sistemleri kullanan diyeyim yani işte TJ Maxx gibi, İKAS.
Bu söylediğine çok çok emin değilim. Büyüklerde de çok büyük sorunlar oluyor.
Büyük, hani şey yapıyorum. Büyüklerde tabii ki çok büyük sorunlar var mobil weblerinde. Çünkü onlar tamamıyla mobil uygulama üzerine zaten her şeyi inşa ediyorlar ama küçüklerde yani şu an mobil web'i okey diyen şeylerde çok ciddi problem var.
Evet.
O yüzden de bazen sadece hani bir şey yapabilmek için mobil uygulamayı indiriyorsun ve bir daha ömrün boyunca girmiyorsun.
Ben zaten çoğu zaman oturup siliyorum sonrasında bunları. Çünkü girmiyorum veya telefonda gereksiz yere bir sürü kalabalık var. Gerek yok. Şimdi süper app dediğimiz şey bunların hepsini gerçekten bir yandan da anlamlı bir hale getirip benim hayatımı daha efektif ve kolay bir hale getiriyor. Şimdi böyle bir tarafı var. Ama bana sorarsan sadece bu yeterli değil. Yani süper uygulama içerisinde farklı, özellikle de bunu duyurduğun ya da insanları sürekli buraya çekmek istediğin noktada offerların oluyor olması lazım. Şöyle ki, mesela Trendyol yemeğin ilk çıktığı, şimdi Trendyol yemek uygulamasını, yemek hizmetini diyelim daha doğrusu, aynı uygulama içerisinde yemek hizmetini duyurduğu zaman karşısında Getir ve Yemek Sepeti gibi rakipleri vardı. Yani halihazırda yemekle özdeşleşmiş. Ve şimdi böyle olduğu senaryoda Trendyol çok uzun bir süre siparişe %50 indirim vesaire gibi hani her zaman yaptığı o aşırı gerillalarının hepsini yaptı mesela. Ve şimdi hala her ne kadar artık Trendyol yemek çok ciddi anlamda bilinse de insanların aklına ilk gelen, hani Trendyol'da da yemek var. Her ne kadar Trendyol'u normal giren insan yemeği görse de o bir davranış paterni.
Aynen öyle.
Yani aklına ne geliyor ilk? Bunu oturtmak bir süre. Tüketicinin alışkanlığı bu kadar hızlı oturmuyor.
Ben hiç sipariş vermedim mesela Trendyol marketten.
Ben de vermedim hiç Trendyol yemekten.
Bir kere sipariş vermedim mesela.
Ben marketten de vermedim, yemekten de vermedim. Ki Trendyol'u çok kullanıyorum ben.
Evet.
O yüzden de işte dediğim gibi bu bir, yani Getir'de de bence aynı şey vardı. Getir kendi promosyonunu yaptığı dönemde de çok ciddi offerlar vesaireler yaptı. Sonrasında Getir yemek için, yani Getir yemeği neredeyse bir product gibi, tek başına bir ürün gibi ele alıp işte televizyon reklamından promosyonuna, osundan busuna bunu entegre etti. Şimdi bu sadece işte hatırda kalma ya da farkındalık hikayesi değil. Yani hatırında kalıp o davranış paternini geliştirmesi gerekiyor tüketicinin. O yüzden de bence bu tarafa bir bakmak lazım bir. Ha, bütün uygulamalar süper uygulama olur mu? Gelecek buraya doğru mu gidiyor? Her alanda böyle olacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani ama bazı şeylerde gerçekten hayat kolaylaştırıyor. Yani bir seyahat planlamak istediğin zaman şöyle düşünelim. Otel rezervasyonunu yaptığın yerde işte uçak biletini de almak ya da ulaşım biletini almak ya da işte araba kiralayacaksın, altında arabanın, ki bence şeyde mobil değil web hizmetlerinde çoğu tatil acentasının diyelim ya da tatil bu tür yerlerinin ya da sadece uçak bileti olan kısımların böyle şeyleri var ama uygulamalarda şu an çok aktif push edilmiyor bildiğim kadarıyla. Yanlış söylüyorsam da kimse kusura bakmasın. Hani, herhangi bir tatil uygulamasını kullanmıyorum ben çünkü.
Bilmiyorum uygulamanın içinde ama desktop'taki versiyonlarında görüyorum bunu. Ama bunlar bir alışkanlık dediğim gibi ve bu alışkanlıkları edinebilmesi için insanların da ilk denemeye ihtiyacı var. O ilk denemeden sonra da tekrar tekrar, yani biz işte örnek veriyorum, İlk defa bu uygulamayı kullanacak olanlara %10 indirim gibi. Ondan sonra ilk o tamam dedim, aa, süper bir fırsat, değerlendireyim, yaptım. İkinci alışverişinizde bir daha bir şey ki aklımda kalsın ve ikincide de orayı tercih edeyim ve gittikçe bu davranış paternim otursun, X, Y, Z uygulamalarına gitmek yerine burada kalayım gibi.
Aynen öyle. Muhtemelen süper app'leri daha çok göreceğiz ama senin dediğine katılıyorum. Yani her app süper app'e dönüşmek zorunda da değil. Muhtemelen şey olmayacaktı ama günün sonunda daha az app'le hayatımızı geçirmek istediğimiz tabii ki bir gerçek.
Evet.
Dolayısıyla muhtemelen süper app'leri, özellikle bankaların arasındaki bu çekişmeyi ben dört gözle bekliyorum açıkçası. Bakalım ne olacak? Gerçekten birbirlerinin içinde kullanacağız mı vesaire falan.
Yani bir de
O taraflar eğlenceli olacak.
tabii şeyle alakalı. Şimdi mesela senin banka kullanma sıklığınla benim banka kullanma sıklığım da bir değil. O yüzden benim çok büyük burada bir şeyim yok.
Ha tabii.
Vay efendim ızdırabım şu falan gibi hani ya da işte benim çok, o yüzden çok içselleştiremiyor olabilirim ama senin anlattığın ve işte benim de bildiğim hani uygulamalardaki şeylerle beraber bu bir an şu anda baktığın zaman çok büyük bir rekabet avantajı. Yani tek bir uygulamanın içerisinde diğerlerini taşıdığında diğer uygulamaları kullanma sıklığın çok azalıyor.
Aynen öyle.
Belki gittikçe ona ait işte kredi kartı ya da bankacılık ürünlerini kullanman azalıyor falan gibi senaryolar olabilir. Bunları hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Aynen öyle. Şahane bölüm oldu bence.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.